Ne oluyorsa bilmiyorum, bizim insanımızda böyle bir değişim oluyor. Bu yetişme kültürüyle ilgili bir olay. Paylaşım kültürüyle ilgili bir olay. Trafik bir paylaşımdır. Birlikte yaşam ortamıdır. Ben işime acele gideyim. Geç kaldım. Havaalanına yetişeceğim. Herkes yetişecek. Herkes işine geç kaldı. Yol benim, ben gideyim. Benim arabam büyük, ben diğer araçların üzerine süreyim. Böyle bir lüksümüz var mı? Yok. Ama maalesef böyle sürücü davranışları var. Değerli dostlar, yani trafik kazalarında bizim tabii ki muhakkak eksiğimiz, kusurumuz var ama yani tamamıyla sürücü kurslarına yüklenmek, günah keçisi yapmak da insaf ölçüleriyle bağdaşmaz. Ama biz en iyisini yapmaya çalışacağız. Trafik kazaları Türkiye'de çağdaş ülkeler seviyesinde hiç olmasını istemiyoruz ama kabul edilebilir bir seviyede olması için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Bunun için çaba gösteriyoruz ve biz bu konfederasyonu şu amaçlar doğrultusunda kurduk arkadaşlar. Sürücü eğitiminin kalitesini arttırmak, daha iyi eğitilmiş, sorumluluk sahibi ve trafik ortamında paylaşma kültürünü geliştirmiş sürücüler yetiştirmek. Birinci amacımız bu. İkinci amacımız sürücü kurslarının kurumsal yapılarını daha da güçlendirerek sürücü adaylarının ve halkımızın kurumlarımız olan güvenini artıracak tedbirleri almak. Üçüncü amacımız sürücü eğitimi mevzuatının günümüz koşulları ve ihtiyacına göre yeniden şekillendirilmesi. Dördüncü olarak da sürücü kursları arasındaki haksız rekabet ortamını kaldırarak eğitimin kalitesinde ve başarısında rekabet etme ortamı oluşturmak. Konfederasyonumuzun bütün çalışmaları, hedefleri, bundan sonra getireceği teklifler gerek milletvekillerimize, gerek Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerimize, gerek il ve ilçelerdeki yetkililerimize getireceğimiz tekliflerdeki amaçlarımız budur. Bunun dışında